Fırın taşım, fırın küreğim olmadan şöyle bir ekmek yapmak mümkün müdür acaba? Ya da demir döküm tencerem olmadan fırın taşını veya demir döküm tencereyi bir saat önceden ısıtmasam mesela. Ekmek pişirmenin daha kolay, daha pratik ve enerji dostu olan başka bir yolu var mıdır acaba? Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Başlamadan önce bu videonun asıl amacının enerjiyi korumak olduğunu belirtmek istiyorum. Bu video bir ekmek tarifi videosudur. Bu tarifte ayrıca videonun asıl amacı olan enerji dostu, kolay, pratik ve ekonomik yeni bir pişirme yöntemini, güçlü bir gluten bağının nasıl oluşturulacağını ve diğer birçok ayrıntıyı izleyebilirsiniz. Videoyu izledikten sonra hepsinin de uygulanması çok kolay yöntemler olduğunu anlayacaksınız. Sözü fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Bu videoda yapacağım ekmek için dört yüz gram un, iki yüz seksen gram su, yüz kırk beş gram ekşi maya ve sekiz gram tuz kullandım. Gluten bağı oluşturma. En basit ve kolay aşama budur. Hiçbir işlem yapmadan sadece un ve suyu karıştırarak bir saat beklemeye bırakıyorum. Makineniz yoksa elinizi hamura hiç değdirmeden sadece bir kaşıkla karıştırıp bırakmanız yeterlidir. Karıştırma işleminin yoğurma olmadan hiç un kalmayacak şekilde yapılması yeterli. Bir saat sonra gördüğünüz gibi hamurda gluten bağı oluşmuş ancak yeterince güçlü değil. Şimdi ekşi maya ve tuzunu da ekleyip yoğurma işlemiyle bu gluten bağını daha da güçlendireceğim. sekiz gram tuzu ve yüz kırk beş gram mayayı ekliyorum. Arkadaşlar, iyi bir ekmeğin olmazsa olmazı her gün beslenen mayadır. Eğer mayanızı her gün besleyemiyorsanız, ekmek yapmadan önce arka arkaya üç dört kez maya kabardıkça beslemek onu daha güçlü ve aktif hale getirecektir. Bu maya dört gündür günde bir kere beslendi. Bugün de sadece bir kere ve en son beş saat önce beslendi. Yani şu anda ekmek hamuru hazırlamak için en ideal zamanlarından birinde.
Yoğurma işlemine hamur kasenin kenarlarından kurtulup pürüzsüz bir şekil alana kadar orta ayarda yaklaşık on dakika devam ediyorum. Gördüğünüz gibi oluşan gluten bağı daha güçlü ve esnek bir hale geldi. Arkadaşlar, eğer makinede yoğurma esnasında hamurunuz fazla ısınıyorsa ya buzlu su kullanabilirsiniz ya da ilk katlamadan sonra hamuru buzdolabında bekleterek oda ısısına gelmesini sağlayabilirsiniz. Böylece mayanın çok hızlı gelişip süreci erken tamamlamasının önüne geçmiş olursunuz. Şu anda benim hamurum da oldukça ısınmış durumda. Bir sonraki katlamaya kadar yaklaşık bir saat buzdolabında bekleteceğim. Aynı ölçülerde bir ekmek hamuru daha hazırladım. Tek seferde iki ekmek pişirip pişiremeyeceğimi denemek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu hamurun da gluten bağı oldukça güçlü. Gluten bağı oluşturmak bize hangi katkıyı sağlar? Bir protein olan gluten, hamurun formunu korumak ve şekil vermek için gereklidir. Ayrıca gluten, ekmek pişerken mayalanma sonucu ortaya çıkan gazı küçük bir balon gibi hapseder ve ekmeğin gözenekli olmasına olanak sağlar. Böylece ekmeğinizi daha kolay, daha keyifle yersiniz ve lezzetini daha çok alırsınız. Makinede yoğururken ısındığı için hamuru şöyle bir toparlayıp bir saat buzdolabında beklemeye bırakıyorum. Bir saat sonra birinci katlama. Hamurun sıcaklığı azalmış, gluteni gevşemiş ve yayılmış. Şimdi katlayarak hamuru tekrar sıkı bir hale getiriyorum. Ve bundan sonraki tüm katlamalara oda sıcaklığında, yani tezgah üzerinde devam ediyorum. Bir saat sonra ikinci katlama. Arkadaşlar, eğer hamurunuz çok fazla esnekse ve hemen sıkılaşmıyorsa iki ya da üç tur daha katlama yapabilirsiniz. Üçüncü katlama. Üçüncü katlamada kameranın azizliği oldu. Yine de bu bölümü kesmek istemedim. Son kez bir saat beklemeye bırakıyorum. Bir saat sonra şekil verme. Unladığım tezgaha hamuru alıyorum. İkiye bölüp fazla sıkıştırmadan ilk, yani ön şekli verip yarım saat beklemeye bırakıyorum. Bu işlem ekmeğe şeklini verirken bana kolaylık sağlıyor.
Yarım saat sonra şekil verme işlemine başlıyorum. Hamuru bir miktar genişletip videoda gördüğünüz şekilde katlıyorum ve dikiş atıyorum. Ekmeği kalıba alıp tekrar dikiş atıyorum. Eğer hamurunuzun biraz gevşek olduğunu ve hemen yayıldığını gözlemliyorsanız, gerekli yerlerde birkaç kez dikiş atabilirsiniz. Ekmek kabuğundaki açılmanın sebeplerinden biri de hamuru içe doğru sıkıştırarak şekil vermektir. Böylece çizik atıp fırına verdiğimizde içeriye sıkıştırdığımız hamur mayanın ve ısınmanın etkisiyle dışarıya doğru taşar ve istediğimiz açılmayı elde ederiz. Ekmek hamurları hazır. on iki ila on altı saat soğuk mayalanma için bekletmek üzere hamurları buzdolabına kaldırıyorum. Ertesi gün enerji dostu pişirme yöntemi. Enerji dostu pişirme yöntemi çok basit. Kısaca söylemek gerekirse önce ekmeğin altını sonra üstünü pişireceğiz. Bu yöntem için ihtiyacımız olan şey sadece iki adet fırın tepsisi. Tepsilerden birini fırının en üst rafına yerleştiriyorum. Bunu buhar tepsisi olarak kullanacağım. Diğer tepsiyi fırının en alt rafına yerleştiriyorum. Bunu da pişirme tepsisi olarak kullanacağım. Daha sonra fırının konumunu alt üst rezistans konumuna, ısısını da ekmek pişirme derecesi olan iki yüz otuz dereceye ayarlayıp fırının termostat ışığı sönene kadar ısınmaya bırakıyorum. Yaklaşık on on beş dakikada ısınıyor. Fırın ısınırken buzdolabından ekmek hamurlarını çıkarıp çiziyorum.
Bu hamurları kabarmasın diye dolabın en serin köşesine yerleştirdim. Hatta dolap her açılıp kapandığında ısınmasın diye hamurların önünü dolaptaki diğer kavanozlarla kapattım. Çünkü istediğim kabarmanın pişirme aşamasında gerçekleşmesi gerekiyor. Hamurlar hazır. Fırının termostat ışığı söndü. iki yüz otuz derecede ısındı. Ekmek hamurlarını ısınmış alt tepsiye yerleştiriyorum. Böylece ilk olarak sadece alttan pişirerek hamurun kabarmasını ve kesik yerinden açılmasını sağlamış olacağım. Üst tepsiye maksimum buhar elde etmek amacıyla az önce kaynattığım bir büyük bardak sıcak suyu döküyorum. Burada dikkat edilmesi gerekenler: bir. Isınmış tepsi ve kaynamış suyun etkisiyle oluşan buharı kaçırmamak için fırının kapağını yarım bırakıyorum. iki. Sıcak suyu döktükten hemen sonra hiç beklemeden fırın kapağıyla tepsiyi itekleyerek kapatıyorum. Bunu yapmakla oluşan buharı en hızlı şekilde fırına hapsetmiş oluyorum. üç. Sıcak suyu tepsinin ortasından değil kenarından ve tek seferde dökmeye dikkat ediyorum. Aksi halde bir anda oluşan buhardan eliniz yanabilir. Kısaca sıcak suyu kenardan ve tek seferde döküp fırın kapağıyla tepsiyi itekleyerek fırını kapatıyorum. Bundan sonra fırının konumunu sadece alt rezistansa getirerek yirmi dakikalık pişirme süresi ayarlıyorum ve pişmeye bırakıyorum.
yirmi dakika doldu. Arkadaşlar, her fırının pişirme stili farklı olabilir. Eğer yirmi dakikada ekmeğiniz yeterince kabarmadıysa beş ya da on dakika daha ayarlayıp hamurun kabarmasını bekleyebilirsiniz. Üst pişirme. Fırını açıp buhar tepsisini çıkarıyorum. Şimdi de ekmeklerin üstünü pişirmek için fırının konumunu üst rezistansa getireceğim ve yine yirmi dakika pişirme süresi ayarlayacağım. Bu aşamadan sonra ekmeğin kabarma olayı tamamlanmıştır. İsterseniz ekmeğin altını kontrol edebilirsiniz. Eğer fazla piştiğini gördüyseniz tepsiyi fırının orta rafına alabilirsiniz. Ya da alttan gelen ısıyı kesmek için uygunsa fırının tabanına su dökebilir veya bir tepsiyle soğuk su koyarak alttan gelen ısıyı kesebilirsiniz. Böylece kalan ısının ekmeğin altını yakmasını engellemiş olursunuz. yirmi dakikada ekmeğin altının pişmesi, çiğ kalması ya da yanması ekmeğin büyüklüğüyle de alakalıdır. Eğer küçük bir ekmek pişirirseniz ekmeğin alt ve üstünün pişmesi için yirmişer dakika yeterli olabilir. Eğer büyük bir ekmek pişirirseniz yirmi dakika yeterli olmayabilir. Ekmeğin durumuna ve büyüklüğüne bakarak ve fırınınızın pişirme kapasitesine göre süreleri siz belirleyebilirsiniz. Üst pişirme için üst rezistans ayarı. Arkadaşlar, benim fırınımın sadece üst rezistans seçeneği olmadığı için mecburen tek üst pişirme seçeneği olan ızgara ayarına getiriyorum. Izgara ayarı ekmeği rezistans kadar dengeli pişirmediğinden zaman zaman fırını açıp gerekli yönlere doğru ekmekleri çeviriyorum. yirmi dakikalık pişirme süresi ayarlıyorum. Tek seferde iki ekmek pişirme işlemi test için hazır. Soru: Enerji dostu pişirme yöntemiyle tek seferde Bu iki ekmeğin toplam ağırlığından daha büyük bir ekmek pişirebilmek mümkün müdür acaba? Hemen deneyelim. Eğer pişirebilirsem bu bana ne sağlar? Eğer tek seferde büyük bir ekmek pişirebilirsem bu bana zamandan tasarruf sağlar, emekten tasarruf sağlar ve en önemlisi de enerjiden tasarruf sağlar. Enerjiden tasarrufun bana katkısı nedir? Dünyaya katkısı nedir? Enerjiden tasarruf bana ekonomik katkı sağlar. Peki enerjiden tasarrufun dünyaya katkısı ne olabilir? Bu konu biraz daha derin. Küresel ısınma kontrolden çıkıp geri dönüşü olmayan noktaya gelmek üzere ve küresel ısınma sonucu çok fazla canlı türü yok olma tehdidi altında. Tek bir canlı türünün bile yok olması besin zincirinde domino etkisi yaratarak dünyadaki bütün insanların açlıkla ve felaketlerle karşı karşıya kalmasına neden olabilir. Küresel ısınmayı engellemeye destek olmak için pek çok şey yapılabilir. Şimdi bunları saymayacağım. Ben bu videoda ancak enerji dostu olan bu pişirme yöntemini anlatabilirim. Dünyayı ve doğayı korumak sadece küresel ısınmayla ilgili haberleri dinleyip endişelenmekle olmaz. Herkesin kendi payına düşen ve yapabileceği pek çok şey olduğunu biliyorum. Tüketimin ve israfın bir göz önünde olanları, bir de göz önünde olmayanları vardır. Gıdada, tekstilde, teknolojide ve sudaki tüketimi daha net görebiliriz. Ama enerjideki israf biraz daha gözlerden uzak gerçekleşmektedir. Oysa ki küresel ısınmanın önüne geçmenin en kolay ve temiz yollarından biri de enerjiyi korumak ve onu bilinçli kullanmaktır. Bir benzetme yapacak olursak, enerji israfı sahip olduklarımızı henüz hiç kullanmadan taptaze ve yepyeniyken çöpe atmak gibidir. Dünya bize pek çok şekillerde mesajlar göndermeye devam ediyor. İnsanlık yine de aşırı üreterek Kara Cuma gibi kampanyalarla aşırı tüketmeye, bireysel ya da kitlesel olarak bilinçsiz kullanmaya devam ediyor. İklim değişikliğinin en büyük sebebi insan faaliyetleridir. Belki yakın bir gelecekte yaptığımız bu mis ekmekleri yiyecek böyle bir dünyamız olmayacak. Ya da hatta belki böyle bir ekmek yapmak bile çok fazla lüks ve pahalı olacak. Siz de ekmek pişirme yönteminizi değiştirerek dünyaya ve aile ekonomisine katkıda bulunmak ister misiniz? Bu ekmek pişince tartıya sığmayacak. Onu şimdiden tartacağım. Önce sepetin ağırlığını ölçüyorum. üç yüz iki gram. Büyük ekmek hamurunu tartıyorum. iki bin dört yüz yetmiş gram. iki bin dört yüz yetmiş eksi üç yüz iki, iki bin yüz altmış sekiz gram. Yani bu ekmek iki kilo yüz altmış sekiz gram ağırlığında. Ekmeği kalıptan çıkarıp çiziyorum.
Önce şuraya kocaman bir başak çizelim. Evimize başağın bereketi ve güzelliği gelsin. Buraya da ekmekte açılmanın gerçekleşeceği asıl çiziyi biraz daha derince atıyorum. Önceden ısıttığım fırına vermek üzere ekmek hamuru hazır. Büyük ekmek pişirme yöntemi. Yine aynı şekilde fırını alt üst rezistans konumunda ve ısısını da ekmek hamuru büyük olduğu için maksimum ayarda termostat ışığı sönene kadar ısıttım. Yine ekmek hamurunu ısınmış alt tepsiye yerleştiriyorum. Ve yine az önce kaynattığım sıcak suyu anlattığım şekilde dikkatlice buhar tepsisine döküyorum. Buhar oluşturmak için içme suyu kullanırsanız tepsinizde herhangi bir kireç lekesi oluşmayacaktır. Önce altının pişmesi için sadece alt rezistans konumuna, ısısını ekmek pişirme derecesi olan iki yüz otuz dereceye, ekmek büyük olduğu için süresini de otuz dakikaya ayarlayıp pişmeye bırakıyorum. otuz dakika sonra buhar tepsisini çıkarıyorum ve fırının konumunu üst pişirme ayarına, süresini de otuz beş dakikaya ayarlıyorum. Büyük ekmek de test için hazır. Kıyaslama. Önce küçük ekmeğin pişirme süresini hesaplayalım. Demir döküm tencerenin fırında ısıtılması altmış dakika. Artı ekmeğin kapaklı pişme süresi yirmi dakika.
Artı ekmeğin kapaksız pişme süresi yirmi dakika. Toplam yüz dakika. Büyük ekmeğin pişirme süresini hesaplama. Alt üst fırın ısıtması tam kapasite yirmi dakika artı alt pişirme yarım kapasite otuz dakika artı üst pişirme yarım kapasite otuz beş dakika. Toplamda elli iki buçuk dakika. Bu tam kapasite çalışmaya denk gelen süredir. Büyük ve küçük ekmeğin ağırlık kıyaslaması. Büyük ekmeği daha önceden tartmıştık. Büyük ekmek iki kilo yüz altmış sekiz gram ağırlığında. Bir de demir döküm tencere ekmeğini tartalım. Bu ekmek de yedi yüz on sekiz gram ağırlığında. Toplamda demir döküm tencerede üç seferde pişirdiğim ekmek miktarını enerji dostu pişirme yöntemiyle tek seferde pişirebildim. Hatta daha fazlasını. Instagram hesabımda paylaştığım dört kilo yüz yirmi gramlık dev ekmeği de bu yöntemle pişirdim. Son olarak pişirme sürelerini kıyaslayalım. yüzer dakikadan üç ekmeğin toplam pişirme süresi üç yüz dakika eder. Bu da beş saate denk gelir. Aynı miktardaki ekmeği enerji dostu pişirme yöntemiyle tek seferde elli iki buçuk dakika yuvarlarsak elli beş dakikada pişirdim. Arada dört saatlik fark var. Bu fark nereye gitti? Göz önünde olmayan bu fark tabii ki havaya gitti. Ekmeklerin test edilmesi. Ekmeğin altı üstü pişmiş. Kabuk oluşumu tamam. Bir de kesip içine bakalım. Ekmekte kabarma ve gözenek oluşumu tamam. Hamurlaşma yok. İçi dışı güzel pişmiş. Yine aklımda sorular. Bu yöntemle ekmek yapıldığında bir aylık kazanç ne olurdu? İki aylık, beş aylık, bir yıllık kazanç ne olurdu? Acaba toplamda kaç hanede ekşi mayalı ekmek yapılıyor? Bunların yarısı enerji dostu pişirme yöntemiyle ekmek pişirse dünyaya nasıl bir katkıları olurdu? Videomun daha çok insana ulaşması ve bu yöntemi uygulaması için ne gerekirdi? Ekşi mayalı ekmek fırınlarının bu yöntemi kullanmaları için ne gerekirdi? Kullansalar acaba maliyetleri ne kadar düşerdi? Acaba kaç tane ekşi mayalı ekmek fırını var?
En büyük dileklerimden biri yöntemin denenmesi, başarılı olması ve yaygınlaşmasıdır. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sloganımız daim olsun. Sevgiyi, barışı, adaleti ve emeği çoğaltalım. Enerjiyi koruyalım.